Evet, evde nasıl çocuk tıraş edilir Vol bir. Eline çok sevdiği bir çizgi film verin ve tıraş makinenizi fişe takın. <laughs> Bir de becerikli bir baba lazım ya da anne.
Alperen hazır mısın?
Alperen hazır mısın? Hazırmış, evet, duyduğunuz gibi başlıyoruz.
Ana cici cici cici.
Sen de çok göstere göstere başlıyorsun ha.
Tamam tamam.
<laughs> Arkadan.
Tamam tamam. Ha buradan buradan. Böyle böyle. Vuu yapıyoruz bak. Acımıyor oğlum.
Tamam tamam.
Vuu yapıyor.
Evet, başladık. Gitti yavrum sarı saçlar. Sarı saçlar.
Cici oluyor cici.
Ali görse Ali kesinlikle ağlardı. Beni de kesin diye. Evet, gördüğünüz üzere Apoş'umun saçları artık bay bay.
Bizim de davulumuz var değil mi?
Evet var. Ne oldu ki?
Ha boş. Üstünü tüy ediyorum bak.
Davulcu olmuyoruz.
Saç o.
Sen çok güzel davul çalıyoruz.
Saçını tüy.
Bilmem. Olur mu ki? Annemden izin almamız gerek.
Sessiz olması çok önemli makinenin. Bak sessiz, çocuk hiç anlamıyor. Katır katır kesiyoruz çocuğu.
Saçını darıyoruz ya, kesmiyoruz biz.
Evet, tarıyoruz tarıyoruz. Bence de tarıyoruz.
Tamam tamam, cici oluyor.
Tarıyoruz oğlum, cici oluyor, jöle sürüyoruz apele.
Tamam işte ona yardım edeceğiz.
Şu önlerini yine mi almasak ki Osman?
Geldi.
Sen böyle kestikçe benim yüreğim acıyor.
Tabii oğlum. Gidin ama babanız da sizinle gelsin.
Merak etmeyin, işinize karışmam.
Bunun mumuluğunu maşallah.
Ama çok geç kalmayın. Ezandan önce gelin, sahur yapacağız.
Dur lan.
<laughs> Evet Alperen.
Alperen tam biteceği var gibi. Aa, etme. <laughs> Tamam tamam dur. Dur bakayım be.
<laughs>
Beni sinir etme.
Evet, çok sinirlidir kendisi. Bir sinirlenir, bir sinirlenir.
Evet, biz de davul çalacağız.
Evet. Gördüğünüz üzere
Sen git başka yerde çal.
sarı saçlı kuzumun saçları artık yok.
Cici oluyor oğlum cici. He cici. At onu ha. E olmuş.
Biz Ali'yi kaç yaşına kadar evde tıraş ettik? Bayağı bir tıraş ettik yani, böyle büyüyene kadar. Osman hep suriyedir.
Bedavaya getirdik ya.
Evet. Şimdi berbere gidiyor tabii ki. <laughs> Okula gidiyor çünkü. Bizim yaptığımız olmaz.
Dur dur dur. Beğenmek üzere sim de dökülmüyor bilmem ne.
Evet. Sim, jöle. Eyvah. En hassas olduğum nokta gitti. Allah'ım. Bakamayacağım.
Alperen. Akka bakın benim. Bu çocuk kendini aynada görünce şoka girecek. O kalküllere alışmıştı o.
Geçen sene kel edip de denize götürdü <laughs> sanki.
Evet. Geçen sene biz bunu kas kabak yaptık. Sonra aldık çocuğu denize götürdük.
Olmuyor Niloya.
<gasps> Osman gitti bütün saçlar ya.
Bunlar kalsın istiyorsa üzülüyorsun.
He yok yok. <laughs> Artık kestin canım, sen de bir tuhafsın.
O da olabilir tabii.
Eyvahlar ola. <laughs> Bu çocuk aynada kendini görünce ne yapar bilin.
Acıyor acıyor tamam oğlum. Fark ettim onu.
Yaşasın.
Evet, hadi çalmaya devam edelim.
O eski halinden <laughs> eser yok. Şimdi artık bu şarkı Alperen'e gelsin.
Ezan okumaya gidiyor. Ama biz senin için kimseyi uyandıramadık.
Annem ezandan önce evde olun demişti. Ezancı amca.
Dur oğlum cici oluyor.
Ezancı amca. Bekle.
Niloya bak bak ne diyor amca diyor bir şeyler diyor.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Biz bu sokağın davulcusu olduk. Ama kimseyi uyandıramadık.
Halası görünce ne yapar?
Ezancı amca.
Kader abla şok.
Merak etmeyin. Daha ezana var.
Ne yaptınız bu çocuğa der.
Ben camiye biraz erken.
Sevinç abla kabağım keltoşum diye seviyordu zaten. Bir sıkıntı olmaz.
Bir şey olmaz.
Alperen bana bak be aşkım.
İki tas su dökersin hemen uzar saçlar değil mi oğlum? He açayım.
Uuu, Alperen.
Ah bunu al.
Açayım hemen oğlum.
Dur oğlum.
Dur bekle sen orada dur. Al anne.
Cici yapıyoruz oğlumu.
Davulcuyu bulalım.
Ali, Alperen.
Hasan amca.
Ana olsun diye seni de YouTube'a atacağım oğlum. <laughs> Çocuklarını izletirsin.
Beni atma YouTube'a.
<laughs> Dedemiz nasıl tıraş etmiş derler. Niye öyle diyorsun?
Arkadaşım Minik.
Dur lan kafanı eğ.
<laughs> Belki torundan da böyle tıraş edeceksin, onu da açacağız. Öncesi sonrası yaparız. <laughs> Evet, bir güzel anı daha bırakıyoruz.
Merhaba çocuklar. Bu videoda hem çiftlik hayvanlarını öğreneceğiz hem de onların
Alperen.
Aa,
yavrularını göreceğiz.
Aa.
anne.
Sonra da sizinle oyun oynayacağız.
Dur lan. Annene danana başlayacaksın şimdi ha.
Bu bir kedi. İşte bu da kedinin yavrusu.
<laughs>
Annen yok.
Bu bir köpek. Bu da köpeğin yavrusu.
Osman şu anda sen bana <laughs> Babay oğlum.
Dur lan.
Alperen babay aşkım. Bye bye.